Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie sürpriz yumurta aldık. Hadi beraber açalım.
İntihar etmiş komiserim, kendini asmış.
Arkadaşlar bu arada ben burada bir şey gördüm. Çok beğendim bu şeyi. Arkadaşlar bu arada bu kumbara. Aldığımda görmüştüm. Çok sert.
Yardım ister misin Beren?
Aa, açıyorum galiba. Açtım.
Açamıyorsan yardım edelim. Ver ben açayım sana vereyim. Ver bakalım.
Çok şey oldu.
Biraz zorlandın galiba. <laughs> Kapağı çok mu sıkıymış?
Evet.
Hemen açıp sana geri veriyorum şimdi. Neler çıkacak bakalım içinden. Neler bekliyorsun Beren onun içinden?
Puzzle'ı gördüm zaten. Puzzle'da bir tane de kalp şeklinde Barbie var. Acaba içinden ne çıkacak çok merak ediyorum.
Al bakalım.
Şimdi bu buna yapışık.
Bantlamışlar demek ki.
Wow, bu kalp mi? Ben buna kalp diyordum arkadaşlar. Ben buna kalp diyordum, kalp değilmiş.
İçinde sürpriz bir şeyler var yani.
Barbie'nin köpeğiyle puzzle'ı. Şunu şöyle açsam böyle. Bunu da şuraya koyduk mu oldu. Bu ne?
Sticker herhalde o.
Sticker. Bu da böyle arkadaşlar. Böyle bir şey ortaya çıktı.
Evet, puzzle'ı çok güzelmiş.
Şimdi bunu açacağım, çok meraklı. Arkadaşlar ben böyle paketli şeyler açmayı çok seviyorum. Ve içinden bir şey çıktı. Bir pervane. Bir Lego.
Lego.
Bir hamur. Bir Lego. İki Lego daha. Bir figür.
Başka ne var acaba? Lego'da. Bakayım.
Bitti galiba.
Yok, var var.
Var mı?
Çok yok ama düştü. Bir de böyle bunun şey çıktı, bunu koyacağız. Koyayım mı?
Koy bakalım. Ayağı herhalde onun.
İlk önce şunu çıkarıyorum. Tarttım.
Tamam, onu kenara bırak. Legolarını tak.
Şimdi başka yok. Legolarımı tıkayım. Anlıyor musun? En altı yok. En üstte beyaz koyacağım. Yaptım. Bu ne?
O da döndürmek için.
Böyle mi?
Yok, tersinden tutacaksın. Heh. İşte bu.
Wow, puzzle'ın orada bile dönebiliyor. Güzel. Hamur açayım mı?
Ya hamuru açmana gerek yok. Hamurun çok var zaten. Onların yanına bırakabilirsin.
Bay bay arkadaşlar. Videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay, size seviyorum.